İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba.
Gerçekten çok şık bir stand var. Çok güzel araçlar var. Siz de öyle çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Sizden de eksik olmasın.
Çok mersi, sağ olun. Efendim, Avensis'in önünde duruyoruz.
Evet.
Esasında anlatacak çok şey var ama böyle evet özetleyebilirsek.
Hı hı. Çok kısa olarak size özetlemeye çalışayım.
Tabii ki.
E, Avensis, Toyota'nın Avrupa'daki amiral gemisi. Yani Toyota markası altında e, pazara sunulan en üst e, segmentteki otomobili, D segmentinde. E, Avensis'i Türk halkı e, biliyor çünkü biz de onu e, iki jenerasyondur Türkiye'de e, pazara sunmuştuk.
Evet.
Bu üçüncü jenerasyon, üçüncü nesli oluyor ve biz bunu Paris Motor Show, yani Paris'teki fuarla aynı zamanda, eş e, zamanda e, Türkiye premieri olarak burada pazara sunuyoruz. Aslında burada sedan e, gövde yapısını görüyoruz ama biraz ileride e, diğer turntable'ın üzerinde de vagon tipi var. Yani dolayısıyla biz her ikisini de burada e, Türk e, müşterilerin beğenisine sunuyoruz.
Ve tam çevreci sanıyorum İbrahim Bey.
Evet. Yani dünyada neresinde olursanız olun, kendisine çevreciyim ben diyen insanların kullandığı otomobil işte bu. Toyota Prius. Ee, bunu Hollywood'da da görüyorsunuz, e, Londra'da da görüyorsunuz, Paris'te de görüyorsunuz, e, Japonya'da da görüyorsunuz, her yerde.
Yani bu yani bu bir rozet gibi diyebilir miyiz? Hani böyle rozet takarsınız ya.
Ha, bir, bir kimlik gibi yani, evet, bir, bir kimlik e, sembolü gibi
Bu arabayı gören çevreci şeyine girmiş olur.
olduğunuzu biliyor, aynen biliyor. Dolayısıyla hem çevreci hem bir de prestij kazandıran bir otomobil. E, dünyanın en çevreci otomobili. E, Toyota'nın hibrit teknolojisiyle üretilmiş ilk otomobil ve on yıldır da e, üretilen ve satılan bir otomobil. Dolayısıyla bu konuda en fazla deneyimin Toyota'da olduğunda e, burada belirtmek isterim.
on yıl, on yıl çok uzun bir süre çünkü.
Tabii on yılda bir milyon e, adet kadar satıldı. E, toplam Toyota'nın e, hibrit araç satışı bir buçuk milyonu e, buldu. Belki aştı şu anda. E, her bir Prius yılda bir ton karbondioksit tasarruf ettiriyor. Bir ton.
Her yıl.
Her yılda bir ton. Bir ton karbondioksiti yani e, tahayyül etmek bile zor.
Yani <laughs> tabii.
E, hibrit teknolojisini biz e, tanıtmak amacıyla e, Prius'u AutoShow'a getirdik. Ama bu aslında bizim e, başlatacağımız tanıtım programının bir e, ilk e, sürprizi diyelim. E, Kasım ayından itibaren otuz adet kadar e, Toyota Prius'u getirterekten özel bir test sürüşü programı başlatıyoruz. Ee, insanlarımız, kendisini çevre önderi gören, gören insanlarımız e, Toyota Prius'la ve Toyota hibrit teknolojisiyle tanışsınlar ve bir bilinç e, oluşsun, bir kamuoyu e, yaratılsın ve bu program çerçevesinde aynı zamanda e, umuyoruz ki bütün Avrupa ülkelerinde olduğu gibi e, hibrit teknolojisine e, destek de e, verilsin, bir teşvik verilsin e, devlet tarafından ve biz de bunu e, yaygınlıkla Türkiye'de satabilelim.